Kronik hastalıklarda transfüzyon son derece önemli. Bazen yaşam kurtarıcı bir şey. Kemoterapi kullanılan ya da kanser tedavisi gören hastaların önemli bir bölümünde kan ürünlerinin nakledilmesi gerekir. Çünkü bizim kullandığımız tedavi ilaçları, başta kemoterapötikler, kemik iliğinde bir baskılanmaya neden olabilir ve o süreç içerisinde kemik iliğinin üretemediği hücrelerin dışarıdan hastaya nakledilmesi lazım, yaşamın devamlılığını sağlamak için. Sadece akut lösemiler değil, lenfoma hastaları, miyelom hastaları, onun dışında solid tümörler nedeniyle akciğer, meme, mide gibi organ tümörleri nedeniyle de kemoterapi alan hastaların önemli bir bölümünde gerçekten de kan ürünlerinin kullanılması gerekiyor. Hastalarımıza kan bulmakla ilişkili elimizin her zamankinden daha rahat olmasını istiyoruz. Bu nedenle her bir yurttaş olarak hepimize düşen, eğer kan verme standartlarını sağlıyorsa kan bağışı yapmaktır. Bu bir hayat kurtarır gerçekten.